Evet efendim, bizler yine davetsiz misafir ekibi olarak güzel ülkemizi şehir şehir gezmeye devam ediyoruz. Tabii devam ederken de sektöründe öncü firmaları siz değerli izleyenlerimizle buluşturuyoruz. Bugün neredeyiz? Bugün Antalya'nın Muratpaşa ilçesinden seslenmiş olacağız sizlere. Sektöre altın harflerle yazdırmış bir araç kaplama firmasına geldik. Yanımızda işletme müdürümüz Furkan Bey bizlerle beraber. Gelin bakalım bu güzel işletmede hangi hizmetler sunuluyormuş, kendisinden hep beraber dinlemiş olalım diyoruz. Furkan Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Şimdi çok güzel bir araç kaplama firmasına geldik.
Evet.
Envai çeşit aracımız ve kaplama renklerimizle beraber burada bir şölen edasıyla karşılandık diyebilirim.
Doğrudur. Evet.
Öncesinde firmamızı tanımak istiyorum. Nasıl bir süreçten geçtik, ne zaman kurulduk, bunlara değinmek isterim.
BOSS Araç Kaplama 5 sene önce Antalya'nın Muratpaşa ilçesinde kurulan bir işletmedir. İşletme tabii ki bu zamana kadar çok kolay gelmedi. Her aracın kaplaması ince ve titizlikle yapılarak o şekilde geldi. Bu işçilikle birlikte zaten biz büyüdük. İşçiliğimizi gören her müşteri, her vatandaş, yani bizim müşteri olarak görmüyoruz. Araçlar müşterinin aracı değil, kendi aracımız olarak gördüğümüzden dolayı bu zamana kadar ismimizi yani duyurduk. Çok güzel bir şekilde de yapıyoruz.
O titizlikle aslında sergilemiş oluyoruz diyebiliriz.
Evet, evet.
Kendi aracımızmış gibi, değil mi?
Tabii kendi aracımız, yani müşteri aracı olarak görmüyoruz hiçbir aracı. Araç dükkanın içerisine girdiği anda araç kendi aracımız olarak görüyoruz. O yönden dolayı titizlik ve temizlikle çalıştığımız için şu ana kadar geldik.
Harika, çok güzel. Peki hangi tür araç kaplama olarak hizmet veriyoruz? Biraz onlardan da bahsetmek istiyorum. Sanırım onların biraz çeşitliliği de var.
Tabii araç kaplama malzemeleri çok çeşitli. Yani birçok yelpazesi var. Herhangi bir şekilde zaten şimdiye kadar alt sektörden bir malzeme kullanmadık. Sürekli kaliteli, orijinal kast folyolarla kullanıyoruz zaten. Orijinal hava kanallı malzemeler. Ve verdiğimiz garanti süre boyunca araçlarda herhangi bir şekilde problem çıkmıyor. Kullandığımız ürünler zaten sürekli kaliteli malzemeler.
Üst segment olarak aslında, değil mi?
Tabii üst segment olarak kullanıyoruz.
Kalite, A kalite. Gayet güzel. Peki garantisini ne kadar süreyle verebiliyoruz kişilere geldiklerinde?
Garantisi tabii ki de malzemeden malzemeye değişiyor ama minimum 5 sene, 10 sene tabii ki de üstüne de çıkıyor.
Kişinin aslında oradaki talebine göre değişkenlik gösteriyor diyebilir miyiz?
Tabii. Müşteri hangisini talep ederse, fiyat performans ürünü isterse ya da yüksek kaliteli malzeme isterse ona göre garantisi ve fiyatlar değişiyor tabii ki.
Peki şimdi burada güzel bir şekilde yapılıyor tabii ki ama onların bakımları da oluyordur belki kendi içinde.
Tabii.
Onlardan da bahsedebilir miyiz?
Tabii araç buradan çıktıktan sonra yani bir hafta 10 gün içerisinde tekrar zaten biz aracımızı çağırıyoruz. Komple kontrolünü yapıyoruz. Onun arkasından zaten müşteri tekrar gelmesini talep ediyoruz. En ufacık bir durumda atmasında falan, yani atma falan görmüyoruz zaten. Ama geldiği anda aracın tekrar tekrar kontrolünü yapıyoruz.
Gayet güzel. Bu güzel bilgiler için teşekkür ederim size Furkan Bey.
Ben teşekkür ederim.
Davetsiz misafir ekibi olarak da başarınız daim olsun demek istiyorum nacizane.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet efendim, bizler bugün Antalya'nın Muratpaşa ilçesinden sizlere seslenmiş olduk. Ben muhabir Aylin Yıldızlı. İzlemede kalın, hoşça kalın diyoruz.